Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben İlker Akanter. Sizlere geçenlerde Lenovo Legion Go ile ilgili bana göre çok güzel bir video hazırladım. Kafamdaki her şeyi anlattığımı düşünüyordum videoda. Çok da uzun oldu zaten. Ama videoyu kurguladığım sırasında aslında unuttuğum şeyleri fark ettim. Sonra dedim ki zaten ben bunları da bu videoya eklersem bu video bir saat olacak. En iyisi dedim bunu benimle ilgili ikinci bir video çekeyim. Bu video size o video işte. Ee, bir R O G Ally aldınız. Aynısı R O G Ally için de geçerli. Ya da Lenovo Legion Go aldınız. Bunları alır almaz yapmanız gereken işlemler neler? Bunları anlatacağım şimdi size. Gelin istiyorsanız şimdi cihazın karşısına geçelim. İlk başta cihazın BIOS'una girmemiz gerekiyor. Bunun için de istiyorsanız U S B klavyeye bağlayıp girebilirsiniz. Eğer klavye kullanmıyorsanız da cihazın power düğmesine bastıktan sonra ses açma tuşuna hızlı hızlı basmanız gerekiyor. Bu şekilde. Ve BIOS menüye geldik. Buradan maalesef bunlar çalışmıyor. Touchpad de çalışmıyor şu anda. Parmaklarımızı kullanmamız lazım. Normal start'ta BIOS Setup, Boot Menu, System Recovery. Biz BIOS Setup'a gireceğiz. Ve karşımızda BIOS, Thermal Mode, Performans, ıvır zıvır. Şimdi bunlar yok. More Settings'e giriyoruz. Configuration'a giriyoruz. Buradan cihazın A P U'sunun yani grafik ünitesinin kullanacağı RAM'i seçiyorsunuz. dört gigabayt ya da altı gigabayt seçebilirsiniz. Ben auto olarak seçeceğim. Siz dört ya da altıyı seçin ki auto'da ben bir denemek istiyorum çünkü performansına. Eğer performans güzel olursa ben bunu size videoda zaten belirtirim. Buradan A P U'nun belleğini değiştirdikten sonra başka bir şey yapmamıza gerek yok. Buradan Exit'e geliyoruz. Exit ve Saving Changes diyoruz. Yes diyoruz ve cihazın açılmasını bekleyeceğiz. Şimdi cihaz açılırken ben klavyeme mouse'umu da bağlayayım müsaadenizle. Cihazı açtığımız zaman karşımıza normal olarak Lenovo Legion'un uygulaması geliyor. Ben size videoda neden bahsetmiştim? Şu düğmelerle uygulamayı açıp kapatıyoruz. Neden? Start ve Select tuşlarının bunlar olmadığını söylemiştim. Bunu değiştirebiliyormuşuz. Uygulamayı biraz kurcaladıktan sonra fark ettim ben. Şimdi önce bir menü tuşuna girelim. Menüye bastıktan sonra buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlarda aşağı doğru sürücüler var. Buradan sürücüleri mutlaka denetle deyin. Güncel sürücülerini buradan otomatik olarak indirip kuracak kendisi. Ekran kartından Wi-Fi'sine, BIOS'una kadar buradan kendisi kuruyor. Çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Ben bütün güncellemeleri yaptığım için şu anda yok. Ayrıca istiyorsanız Windows Update'ini de buradan çalıştırabiliyorsunuz. İstiyorsanız disk alanına tıklayarak cihazınızda bağlı bulunan bütün disklerin doluluk ve boş olanlarını görebilirsiniz. Ben de şu gördüğünüz dört tanesi network'ten çalıştığı için bu kadar fazla, yoksa cihaza bu kadar çok disk takamıyorsunuz. Bu C diski, bu da taktığım S S D. Özelleştire geldiğiniz zaman buradan aydınlatma ve güç düğmesi ışığı var. Bakın şu kırmızı. Bunu kapatıp açarak yukarıdaki ışığı kapatıp açabiliyorsunuz. Eğer sizin gözünüzü alıyorsa bunu istiyorsanız kapatıp açabilirsiniz. Sadece size kalmış. Aynı şekilde Kontrolörlerdeki ışıkları da buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Ya da istiyorsanız buradan rengin ışığını, hızını, ne olduğunu, mesela sarmal gökkuşağı diyelim. Yani buradan daha detaylı yapabiliyorsunuz. Buradan ışığın şiddetini kapatıp açabiliyorsunuz. Böyle daha çok kısıp gözümü almasın derseniz bence bu güzelmiş. Hızını, yavaşlığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Güzel bir uygulama. Şimdi devam edelim. Oyun kumandasına geldiğiniz zaman buradan titreşim seviyesini ay-, ayarlayabiliyorsunuz. İstiyorsanız kapatabiliyorsunuz eğer hoşunuza gitmiyorsa. Oyun kullanım modu Gamepad. Buradan F P S modu daha önce göstermiştim size, böyle elle tutup oynadığımız modu aşağıdaki düğmeyle yapıyorsunuz. Buradan tuşlarını kontrol edebiliyorsunuz. Hangi tuşun çalışıp çalışmadığını. Buradan da tuşlarınızı tek tek kontrol edebilirsiniz doğru olup olmadığını. Dead zone yani ölü bölgeyi ayarlayabiliyorsunuz. Eğer yeteri kadar hassasiyet yoksa analoglarda buradan ayarlayabilirsiniz. İşte ilk başta bulamadığım şey buydu. Şu üstteki düğmeleri şu düğmelerle yer değiştiriyor. Buna bastığınız zaman kapattınız diyelim. Normalde buna bastığınızda şu düğmeyle bu ayarlar geliyor. Hızlı yoldan erişebileceğiniz ayarlar. Ama bunu açtığınız takdirde ise bu ayarlara şu tuşla erişiyorsunuz. Bu tuş artık o işlevi yapmıyor. Açıkçası ben bunu bu şekilde daha çok beğendim. O yüzden benim önerim bunları buraya almanız çok daha rahat oluyor. Buradan size profiller hakkında da ince ayar yapmayı göstereyim. Performans sekmesine geldiğiniz zaman buradan ayar yapabiliyorsunuz. Mesela F P S limiti koyabilirsiniz. Oyun en fazla altmış F P S göstersin. Diyelim çok zorlamayan bir oyun oynuyorsunuz. Burada F P S'i limitlerseniz eğer oyunun bilgisayarda kullandığı gücü azaltmış olursunuz. Atıyorum altmış F P S'te sizin bilgisayarınız, yani Legion'unuz ya da R O G Ally'ınız. R O G Ally bu uygulamaya sahip değil ama bazı şeyler onda da geçerli. Diyelim bu altmış F P S yerine oyun size iki yüz F P S verebilecek güçte çalışıyor. Ama siz iki yüz F P S fazla geliyor, altmış F P S diyorsunuz. Bunu altmışa çekerseniz işlemci ve G P U'nun kullanımı yüzde yüzden yüzde kırklara düşer. Örnek veriyorum. Ve bu sayede ise cihaz daha az enerji harcar, daha uzun süre oyun oynarsınız. O yüzden F P S limiti bazı oyunlarda iyidir. Çok böyle çevrim içi online yüksek F P S isteyen oyunları oynamıyorsanız altmış F P S'e ben kitlemenizi öneriyorum cihazı. Pil, yani bataryanın ömründen kazanırsınız. Ayrıca dediğim gibi buradan güç tasarrufu, performans modları arasında değişim yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız kendinize özel profiller de oluşturabilirsiniz. Mesela özel profil ikiye geldiğiniz zaman sessizden yerine bunu performans moduna alabilirsiniz. Fanı ayarlayabilirsiniz. Akıllı fan ya da tam hız dersiniz. Şu anda deli gibi ötmeye başladı mesela. Akıllıya aldığımız zaman hızı düş-, ses düşecektir hızla birlikte.
Eğer bunu da özele alırsanız performansı buradan watt değerini arttırabiliyorsunuz. Mesela retro oyunlar için bence on watt yeter. Mesela benim özel iki profilim bu şekilde olsun. İşte iki boyutlu retro oyunları oynayacaksam özel ikiye alırım, artık on watt'ta oynarım. Bu da bu şekilde. Bunu da artık bu düğmeden kapatıp açabiliyorum. Peki başka ne yapmam lazım? Ben başlat çubuğunu özelleştirme taraftarıyım. Zaten e, parmaklarla dokunduğumuz için çok iç içe şeyler sevmiyorum. Başlat çubuğuna sağ tıklayıp görev çubuğu ayarlarını açtığınız zaman şu ara çubuğunu ben kapatmayı tercih ediyorum. O yüzden arama kutusu bende gizlide kalır. Oradan yer kazanırım. Copilot, görev görünümü, pencereleri ben bunları da kapatıyorum. Sistem tepsisi burada, yani kenarda duran şeyler. Buradan bazı şeylerimi açık tutarım. Devamlı görmek istediğim şeyleri. Ama gereksiz şeyleri de kapalı tutarım. İstersem görürüm. Bunları ben kendim bu şekilde kapatıyorum. Görev çubuğu davranışlarına girdiğiniz zaman da görev çubuğunu hizalama sol, en sola alıyor. Bunu ortalayabilirsiniz. Ama benim burası birazcık dolu olduğu için ortalayamıyor artık kendini. Ben kendimi sola doğru dayayarak kullandım. Aynı bu şekilde Windows on usulü kullanıyorum daha doğrusu. Sağ tıkladığınızda Windows on bir kullandığınız için bu şekilde ben Windows on sağ tuşu kullanıyorum. Eğer siz de bu şekilde kullanmak istiyorsanız şimdi ekranda göstereceğim komutu çalıştırmanız lazım. Bu iki tane gördüğünüz komutla sağ tuşu eski haline getirebiliyorsunuz Windows ondaki gibi. Tek yapmanız gereken buradaki komutu kopyalamak. Bu şekilde tamamını. Klavyeden Windows R tuşuna bastığınız zaman çalıştır kısmı çıkıyor. Ve bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra da tamam diyorsunuz. Ama oturumunuzu kapatıp açtıktan sonra artık sağ tuş normal Windows on haline geliyor. Değiştirmek, yani eski haline getirmek istiyorsanız da aşağıdaki komutu kullanacaksınız. Aynı şekilde bunu da kopyaladıktan sonra Windows R tuşu ile çalıştıra geliyoruz. Ve komutu buraya yapıştırıp tamam dedikten sonra da yine oturumunuzu kapatıp açıyorsunuz bu şekilde. Oturumu kapattık, açtıktan sonra da sağ tuş eski haline geliyor. Ben Windows on birin sağ tuşuna bir türlü alışamadım. O yüzden bu şekilde kullanıyorum. Eğer oyunlarda gerçek zamanlı F P S değerlerini görmek istiyorsanız sağ menüyü açtıktan sonra dişli simgesine geliyoruz. Çerçeve monitörü diyor. Çerçeve monitöründen istiyorsanız basite alabilirsiniz. Sadece F P S'i gösterir ama birazcık gecikmeli geliyor, bilginiz olsun. Normal diyebilirsiniz. Bunun normalin en büyük avantajı batarya yüzdesini görebiliyorsunuz. Bence bir avantaj, ne kadar cihazın ömrünün kaldığını görebiliyorsunuz. Tümünü derseniz de bu şekilde V RAM kullanımı, normal RAM kullanımı, G P U, C P U, fan dönüş hızı, her bir şeyi görebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu biraz gecikmeli geliyor. Ben o yüzden size M S I Afterburner öneriyorum. M S I Afterburner'ın linkini de açıklama kısmında veririm size. Bunu kurduktan sonra birkaç küçük ayar yapmak gerekiyor. Ben o ayarları göstereyim. Çalıştırdıktan sonra dişliye basıyoruz. Buradan İzlemeye geliyoruz. G P U sıcaklığını seçtikten sonra O S D'de göster. Bu belirttiklerimi buraya tıkladıktan sonra şu kutucuğa tıklamanız gerekiyor. G P U sıcaklığı, G P U kullanımı, bellek kullanımı, işlemci hızı, bellek hızı, güç, fan hızı. Bunlar çekirdek başına gösteriyor. Çekirdek başı içine girdiği zaman burası boylu boyunca dolar. Eğer benchmark yapmıyorsanız gerek yok. Sadece oyunda açıyorsanız. C P U kullanımı yeterli. RAM kullanımı, F P S, frame time, frame time average, yüzde bir low değerlerini ben tercih ediyorum. Bunların hepsi tekrar tıkladıktan sonra bu kutucuğu işaretleyin. Eğer burada bakın tıklı değilse kenardaki tıka da basmanız lazım. Tıkladığınız takdirde bu seçilebilir olacaktır aşağı taraftan. Eğer driverları bazen beta driverlar çıkar ve bunları Logitech'in kendi uygulamasında göremeyebilirsiniz. O zaman yapmanız gereken de şey Lenovo'nun sitesinden ayarlama, aramak. Bu da çok basit. Google'a Legion Go Driver dediğiniz zaman zaten en başta çıkıyor. Buradan istiyorsanız Türkiye'de çevirebilirsiniz. Ben de bu şekilde Amerika'da kalsın. Çünkü genelde bize gelen <laughs> driverlar, sürücüler geç gelir. Burada gördüğünüz gibi her şey var. Bir tane ses sürücüsü, BIOS bir adet modem, işte Bluetooth ayarları, modem dediğim Wi-Fi ile Bluetooth bildiğim kadarıyla. Ha, Wi-Fi ayrıymış. Kart okuyucu falan. Buradan driverlarını kendinize ekstradan kurabiliyorsunuz. Ayrıca burada grafik driver da var. Şu andaki ben bu videoyu çekerken yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç tarihli bir driver var. Büyük ihtimalle bir sonraki driver'la da e, D L S yani Frame Generation, daha doğrusu D L S S demeyeyim de Frame Generation özelliği gelecek. Ve bu sayede cihazın performansı da daha fazla artacak. Bu şekilde okudum. Yeni driver'ı dört gözle bekliyorum. Evet, e, bu şekilde Lenovo Legion Go'yu alır almaz yapmanız gereken önemli ayarlar bunlardı. Videoyu beğendiyseniz Teknoloji kanalına abone olmayı ihmal etmeyin. Beğendiğiniz videolarımızı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız da çok sevinirim. Her türlü soru, eleştiri ve önerilerinizi videonun açıklama kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.